İyi günler. Bugün size transkranyal manyetik uyarım yani TMU tedavisinden bahsetmeye çalışacağım. TMU tedavisi beynin belirli bölgelerine manyetik uyarımlar göndererek o bölgenin kendi elektriksel ve manyetik aktivitesini harekete geçirmeye çalışan bir tedavi yöntemidir. Bu sayede ilgili bölgede kopmuş ya da zayıflamış sinir bağlantıları güçlendiriliyor, beynin kendini yenileme becerisi artırılıyor. Bu yöntem özellikle tedaviye dirençli majör depresif bozukluk ve obsesif kompulsif bozukluk vakalarında kullanılıyor. Araştırmalar antidepresanlara yanıt vermeyen depresyon hastalarının yaklaşık %30 ila 40'ında, dirençli OKB vakalarının ise yaklaşık %35 ila 45'inde TMU ile belirgin bir iyileşmenin sağlandığını ortaya koymaktadır. TMU, beynin depresyonda bozulmuş olan sol, ön, yan ve arka bölgelerine veya OKB'de hedeflenen özel alanlara belirli frekanslarda manyetik uyarılar göndererek bu bölgelerin işleyişini yeniden düzenler. TMU FDA onayı almış, ciddi bir yan etkisi olmayan güvenli bir yöntemdir. Tek başına uygulanmaz, mevcut ilaç tedavisinin etkinliğini artırmak amacıyla tedaviye ilave edilir. Bu yönüyle güçlendirici, destekleyici ve tamamlayıcı bir etkiye sahiptir. Dirençli depresyon ya da dirençli OKB söz konusu olduğunda TMU tedavisi mutlaka düşünülmesi gereken önemli bir tedavi yöntemidir.